İş aramaya çıkmıştım. Baktım saatçi çırak aranıyor diye yazıyor. Girdim başladım. Kalfa aranıyor diye yazıyordu daha doğrusu. Ben de kalfa lazım mı diye girdim. Sen kalfa mısın dediler bana. Ben de yok daha yeni başlayacağım dedim. Öylelikle başladık. Her nevi saat yaparım. Her türlü saat. Yapamayacağım saat yok ama parçası olduğu sürece. Çok oldu ama şu anda hatırımda yok. Müşteriler buradan geliyor. Dedemin saati diyorlar. İşte babamın saati, annemin saati. Yani hatırası var diyorlar, yaptırıyorlar. Meraklı olan getiriyor mesela. Alıp satıcılar getiriyor eski saat toplayanlar. Yurt dışından da geliyor tamir için. Konya dışından da gelen var. Tamir çünkü usta kalmadığı için arayıp buluyor yani adam. Kapağı açarız hemen kurmaya başlarım. Bakarım zembereye kırık mı, direkt kırık mı? İşte onlar belli eder ben zaten. Eski el yapımı saatler var. Onların parçaları biraz zor. Onları zorlanıyoruz. Parça olmadığı için. Parça olsa hiçbir sıkıntı yok. Bütün saatte öyle yani. Fransız piriyor. El yapımı. Gümüş kasa komple. Porselen kadran. Bunlar çok eski saat yani. Bunu burada bir müşteri getirdi. Ben de aldım. Bunun fiyatı şu anda yüz bin civarında. Eski bir saat yani. Çok haddinden fazla yoğunluk var. Kaliteye bakarız biz. İsviçre saatleri güzel olduğu için onları severiz biz. Onları tamir etmeyi de severiz. O şekilde devam ediyoruz. Çırak yok zaten, yetişmiyor. Eskiden biz, ben altı ay para almadan çalıştım meslek öğreneceğim diye. Çok dayak yedim kalfalardan. Bunun, bunun şeyi bitmez. Mekaniğin şeyi bitmez. Kıymeti ölmez yani bizim meslek. Daha da değerleniyor. Usta yok işte. Biz çıraken bizim eski ustalar dediydi bak siz ileride çok kıymetli olacaksınız dediydi bana. Hakikaten de öyle oldu yani. Usta yok şimdi, yetişmiyor. Eşim eşim olmasa ben iş yerine gelmem yani. Geçer giderim. Çıkmam, erinirim. Ben eşim olmasa dükkana gelmem. Çünkü ben engelli olduğum için eşimle gelip gitmem lazım. Çalışsınlar, paraya bakmasınlar pek. Parayı aramasınlar, meslek öğreneceklerse. Devam etsinler mesleğini. Çok gelen var mesela. Benimle yaşıt olan da var, benden büyük olan da var. Merak ediyor, ben geleyim de öğreneyim diyor ama kafaya girmez ki. Yani ben daha öğrenmemsin tam. Çok eksik olan var yani.
Mutlaka eksiğimiz çıkar. Mesleğimi seviyorum. İyi ki bu mesleği seçmiştim. Benim ayağım tuttuğu sürece geleceğim yani. Olmasa evde geçmiş yerde yatacağız. Saatleri tamir ediyoruz ama zamanı tamir edemiyoruz işte. Zaman başka bir şey. Zamanı zaten yakalayamıyoruz. Bak burada bir şey var. Şey, saat şiiri var. Onu yerle misin? Nasıl? Bu bakma hazırlıyoruz. Komple sökmeye gerek yok. Anahtarı varsa ver.